Our rights, and yet you dare to insult me.
Ha, istemediğim şey oldu.
Why do you think...
A Carja our most our tribe.
Buçuk videosu çıktı.
And yet everyone... I'm done arguing with you. Stay or go, but I won't allow you to keep others away.
Kalın ya da gidin.
I am here by the will of the sun.
Diğerlerini uzak tutamazsınız diyor. Ha, güneşin e, isteğiyle ben buradayım.
You don't believe in the throne, the priesthood, the army, or the city.
Tahta inanmıyorsun. E, orduya, şehre, e, rahipliğe bile inanmıyorsun.
I guess you have no authority here.
Yani burada hiçbir e, yetkin yok yani diyor.
Uh, I have the authority of the sun.
Güneşin e, yet- yetkisi var bende diyor.
Then call it for help. No one else will listen.
O zaman yardım e, için çağır.
There'll be a reckoning.
E, yardım yardım çağır. Kimse yardımcı olmayacak diyor.
You'll back away from it.
So some Carja grumble about us. Let 'em. They have the Vanguard to thank for their freedom.
Be careful. If the Shadow Carja can take down Ersa, they can take down any one of us.
Hı. Happy. Lan. Oğlum arkaya dönme. Konuşuyoruz burada.
He gave them the best work he'd ever do.
They defaced it because they hated what it stood for.
Onlara en iyi işini vermiş falan filan diyor.
They defaced. I thank you.
I hope you can find...
Teşekkürler cartlar curtlar. Evet. Yas tutan Namman'a geri dön diyor.
Four times already.
Makine giremiyormuş.
By the sun, wear some colors. Cleanse the corruption. Might as well try to catch the light in your hand.
Lan şşt, şekil yapmayın.
Don't ask me where to go.
Bak. Oğlum.
Get along. We have no need to loiter around here.
Aynı hareket yapıp durma. Giriliyorum ha.
There are no shadows under the noonday sun.
Evet, daha önce gelmediğimiz bir noktayı bulduk.
Ah, the sun. I can see the steel for the glare. Buy what you need, leave the rest. Here's what I don't get about necessities.
Everyone needs a splash of color in their lives.
Regret not stopping when you're in the
Come, let's talk it over.
the city's.
Come back to the temple.
I was invited back.
Ha, tapınağa geri geldin diyor. Yeniden çağrıldım.
The priests wanted to hear what I had to say about reconciliation. They're listening.
Because of it was for the more.
What you did. You said perhaps a we look.
Yaptığın şey yüzünden artık dinliyorlar insanları falan diyorlar. Gene bir sebebiyet verdik. Umarım olumlu yönde olmuştur. Hayırlısı. Şuradan bir yerden başlarsak oraya güzel olur. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu çukun, bu çukuncu bölüm için kusura bakmayın. Bay bay.